İyi beslenmek, iyi uyumak, iyi düşünmek ve bunun için sen de sporcusun, ben de sporcuyum. Yaşam sanatı için detayların estetiğini yakalayabilmek için kendine iyi bakmak zorundasın.
Evet.
Kendi yolculuğunla, çocukluğunla. Ben mesela her gece son 5 yıldır çocukluğumla ilgili o kadar güzel böyle hatıralarımı getiriyorum ki artık mobilyamın çiçekli aksesuarına kadar hatırlamaya başladım.
Hımm.
Ve orada diyorum ki Açelya, belki de bu senaryo böyle olabilirdi yavrum diyorum. Ve sonra bakıyorum bu bir zihinsel oyun gibi gelebilir ama bu oyundan çok keyif aldığım için kendime daha affedici, daha kendimi anlayan biri olarak bakıyorum. Şey gibi biraz uzun olacak ama süt gibi düşün Ceyda. Bir süt var.
Tamam.
Yeni sağıldı daha.
Tamam.
Ve sen o sütü alıyorsun, içine bir maya, bakteri koyuyorsun. O bazen yoğurt oluyor, bazen kefir oluyor, bazen bozuluyor, ekşiyor, süzüyorsun, peynir oluyor. Şimdi sütte mi suç, mayada mı suç ya da suç var mı? Hepsinin ayrı ayrı faydaları var ama hiçbiri artık süt değil.
Evet.
Ben kendime bu hakkı bu hayatta veriyorum. Her an mayam değişebilir. Önemli olan gittiğim yer fayda ve çözüme gelsin. Bazen süt de olurum, bazen lor da olurum, bazen ekşi bir kefir de olabilirim.
Çok güzelmiş bu. Çok iyiymiş ya bu.
<laughs> Ama nereye gittiğime kendimin, bunu Ceyda'ya zarar veriyorsa, çevreme zarar veriyorsa burada bir mayalanma fayda yok. Burada bir zarar var. Orada hemen ben tekrar süt halime dönmeye <laughs> çalışırım.
Sen ne ara bunları böyle düşünmeye başladın? Bence gene oyunculuk ve eğitmen olmanla alakalı diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ne oldu? Yani ne değişti?
Ben ekran başındaki herkese şunu söylemek istiyorum. Seni bir şey üzüyorsa, seni bir şey çok yükseltiyorsa bu hayatta gerçekten onu izlemek lazım.
Tamam. Evet.
Ben oyunculuk eğitiminde bir karakteri çalışırken o karakterle kendimin ortak noktasını çok arıyorum. Öfke. Tamam, benim duyduğum öfke başarısızlıksa o karakterin duyduğu öfke başarısızlık değil, değil mi? Aa, ben buradan öfke çalışacağım, sadece başarısızlık da biliyorum. Bak nasıl çıktı benim bilinçaltı. Benim için eskiden başarısızlık bir öfkeydi. Şimdi de başarının ilk adımı. O kadar anlamını değiştirdim ki başaramadığım her şeye şöyle bakıyorum.
Hımm.
Ben neyi başaracağım ki buradan çık, yani çık diyor bana. Hayat oyunu diyor ki yönetmen, hadi bakalım çık buradan, vakit kaybetme.
Başarısız oldun diye mi?
Evet evet, çık buradan diyor, vakit kaybetme diyor. Bunu başaramadın diyor.
Tamam. Denemiyor musun bir daha?
Çıkıyorsun bir kere daha, iki kere daha, tamam ama onun bir line'ı var, yani onun bir süresi var, bir zamanı var yani.
Ha.
Burada yeterliliğini başka bir yönde araman lazım senin. İnsanın kendini bulması lazım, araması lazım. Öyle biri tepsiyle sana bir hayat sunduğu zaman tepsiyle de o hayatı geri alır.
Yok canım öyle bir şey. Öyle bir dünya yok.
Senin kendi hayatın, kendi dengelerin, karıştığın, karmalandığın, Birçok insanın olabilir. Ama hayat senin hayatın ve başkasının hayatı tabii. Yani buradan da çok bencil bir şey çıkmasın. Benle ilgili bir şey çıksın.
Orada çok kafalar karıştı zaten bence.
Evet.
Yani kendi fikrini söyleyen, kendini ortaya olduğu gibi koyabilen, hayır diyebilen, önce kendi özlük haklarına sahip çıkanlarla ya da ne bileyim öz şefkat, öz sevgiyle yola çıkanla bencil olanını biraz karıştırdık.
Bravo.
Orada bir kafa karıştı.
Yani aslında orada galiba tahmin ediyorum ve atıyorum. Şey de olabilir Ceyda ya. Orada karşı taraf faydayı alamıyor ya, orada sinirleniyor ve bencilsin diye kızabiliyor. Bazen insan kendine döndüğünde bir süre için karşı tarafa hizmet edemeyebilir. Ama inan o karşı taraf sustuğu zaman, bu evlat, anne, dost, arkadaş, her türlü ilişkide sustuğu ve onu anladığı zaman inan ona 3 katıyla gelecektir o.
Evet.